Herkese merhaba arkadaşlar. C Sharp dersleri ikinci bölüme hoş geldiniz hepiniz. Bu dersimizde sizlere daha önceden veri türlerini tanıtmıştım. Bu derste ise veri türlerini nasıl kullanacağınızı tanıtacağım. Öncelikle arkadaşlar, console writeLine bizim ekrana yazı yazdırmamızı sağlayan koddur arkadaşlar. Console write e, hemen yanına yazdırır. Console writeLine ise bir alt satıra yazdırır arkadaşlar. İsminizi girin diye bir tane e, kullanıcıya mesaj yolluyoruz arkadaşlar. Kullanıcı klavyeden girdiği isme göre string diyoruz. Yani metinsel bir ifade diyoruz. İsim diye bir değişken tanımlıyoruz. Console nokta readline diyoruz arkadaşlar. Burada string olduğu için, burada string olduğu için convert etmeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Ondan sonra console nokta writeLine birinci sayıyı girin diyoruz arkadaşlar. Console daima string bir türde bilgi tutar. Yani bu ne? String arkadaşlar. Yani metinsel bir ifade. Bunu şimdi biz sayıya çevireceğimiz için integer diyoruz. Bir önceki dersimde zaten integer'ı anlatmıştım. Tam sayı değerleri. Sayı bir diye bir tane değişken oluşturuyoruz arkadaşlar. Convert nokta toInt otuz iki diyoruz. Console nokta readline. Yani buradaki string bir ifadeyi convert ederek integer'a çeviriyoruz. Burada yazdığı gibi integer çeviriyoruz. Aynı işlemi ikincisi için de yapıyoruz arkadaşlar. Console write'den ikinci sayıyı girin. Integer sayı iki diye bir değişken atıyoruz arkadaşlar. Integer int nokta parse diyoruz. Console nokta readline. Aynı şekilde yine convert ediyoruz. Integer parse, integer convert, hiçbir şey fark etmiyor zaten aralarında. Burada artı operatöründe sayılar işlem yapar. İki tarafta da sayısal bilgi ise yaptığı işlemin toplamı işlemidir arkadaşlar. Integer toplam diye bir değişken atıyoruz arkadaşlar. Burada integer yazmayıp toplam yaparsanız bu toplamı tanımlamamış olursunuz. Yukarı gelip isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Integer e, toplam diye bir değişken atabilirsiniz yine arkadaşlar. Nokta virgül koyun. Altta tanımlamamıza gerek yok. Şu eşitleri siliyorum. Toplam diye bir değişken tanımladık. Direkt burada zaten kabul etti. Bu işlemleri de aynı şekilde yukarı tanımlayabilirsiniz. Integer yanına virgül koyup sayı iki diyebilirsiniz. Ama ben öyle tanımladım. Öyle daha kolay geliyor. Toplam eşittir sayı bir artı sayı iki diyoruz arkadaşlar. Yani yukarıdan girilen sayı biri convert etmiştik. Hafızada tuttuk. ikiyi convert ettik. bir ile ikiyi topla diyoruz arkadaşlar. Console writeLine sayıların toplamı diyoruz. Yani şu metinde ekrana yazdırıyoruz arkadaşlar. Ekrana yazdırdıktan sonra toplam, yani sayı bir ile sayı iki toplayıp bunu atadığı için toplamı yazdırıyoruz arkadaşlar. Console nokta readline veya readkey ikisi de ekrana sabit kalmasını sağlar arkadaşlar. Yazdırıyoruz şimdi. Çalıştırıyoruz. İsminizi girin. Samet diyorum. Birinci sayı gir, sayı gir, iki. Sayıların toplamı dört. Eğer şöyle yapsaydık arkadaşlar. Mesela çalıştırayım tekrar. İsim girini yazan yere metin